Ben itiraz ettim istemeden kürsüdeyken. Siz öyle bir söz söylediniz ki. Dediniz ki Cumhurbaşkanı kararnamesinin anayasaya aykırılığını iddia, OHAL kararnamesi iddia edilemez. Ben oradan dedim nasıl ya, ne demek istiyorsunuz? Siz yanıt verdiniz. Bu ülkede çıkacak hiçbir kararname, OHAL kararnamesi de dahil, KHK'ler de dahil, her şey mutlaka anayasaya aykırılık iddiasında bulunulabilir. Bu hukukun temel ilkesidir. Biz bunu hukuk başlangıcı dersinde öğrendik. Yani anayasaya uygunluk diye, anayasaya aykırı yasalar çıkamaz, kararnameler çıkamaz diye bir yöntem var. Burada sorun ne? Niye Sayın Grup Başkan Vekili anayasaya aykırılık iddiasında bulundu? Şimdi maddelere girecek zaman yok ama bunun komisyonda görüşülmesi gerekiyor önce. İlk anayasaya aykırılığı nerede ileri sürebiliriz? Tabii ki komisyonda ileri sürebiliriz. Komisyonu atlamışsınız iktidar olarak. Gelmişsiniz önümüze koydunuz buraya. Diyorsunuz ki bunu onaylayalım. Biz de diyoruz ki bu anayasaya aykırılık iddiamız var. Bu nedenle bunu Türkiye Büyük Millet Meclisi, yani halk iradesinin temsil edildiği en yüksek makam olarak bu anayasaya aykırılığı gözetmek zorundadır. İlla Anayasa Mahkemesi değil. Biz anayasaya neden uymaya çalışıyoruz? Çünkü anayasa hepimizi bağlıyor. Bizi de bağlıyor, Cumhurbaşkanını da bağlıyor, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni de bağlıyor, Anayasa Mahkemesi'ni de bağlıyor. Şimdi öyle bir hale getirdiniz ki yönetimi. Ne anayasanın bağlılığını, anayasaya bağlılık kabul ediyorsunuz. Ne hukuka bağlılık kabul ediyorsunuz. Ne yasaya bağlılık kabul ediyorsunuz. Ben yaptım oldu diyorsunuz. Yani AKP iktidarının temel meselesi.